Hepinize selam arkadaşlar. Teardown'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son yine modlarla uğraşıyorduk falan filan. Evet. İlk map'imiz uzayda geçiyor. Uuu, bayağı yer çekimi yapmış lan adam bu arada. Bir tık değişik olmuş ama yine de yapmış gibi. Yapmış gibi. Ha? Çok zorlanıyorum. Lütfen geçebilir miyim şuradan lütfen? Ha, şuraya. O kadar zor ki yere inmek. Şöyle bir şekilde geçebilirim bence. Demin geçmiştim lan sanki ben buradan. Heh. Hadi. Güzel. Şu kokpiti bari görebilsek. Amına koyayım. Usta buraya her ne yaptıysan anasını sikmiş burası, haberin olsun. Şurası şöyle. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hayır, yanma. Yanma lan. Ananı sikim, arkalara gitti yangın. Neyse ben devam ediyorum. Devam ediyorum. Yine uzay temalı bir map oynamıştık ama bunda biraz daha detay var sanki. Bir dakika. Önümü arkamı karıştırdım. Arkam Oo. Uzay yangını. Ananı sikeyim. Sön. Sön piç. Allah, sıçtık galiba ya. Bunu kurtarsa kurtarsa Superman kurtarır. Ama o da ayrı anasını siker, ben size söyleyeyim. Nerede benim? Dur önce şu muydu? Allah, yanlış tuşa bastım. Neyse, Iron Man suite'imiz var, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, Iron Man suite'imiz var abi. Uuu, dünya falan. Tabi. Ben yanlış şeye basınca tabi haliyle. E miymiş lan? Tüh. Karıştırdım. Ben lazerle dışarı çıkacaktım ya. Beyler dağılsana amık. Oo, bayağı güzelmiş lan bunun şeyi. Yani sürekli yükseliyorum ha. Suite'le bile. Ha tabi shift'i açınca hover modda tabi. Dur tam hover mod dursun, dur.
Unibeam ready, sir.
Üf.
Şimdi Superman değil de bir dakika. Kara delik. Bu da benim hook shotgun'la veya web shooter'da kendimi çekmem lazım. Oo. Suya düştüm tabi. Dünya burası. Oo, üstünde buzlu muzlu yapmış ha, iyi bari. <clears throat> Şimdi ne yapabiliriz? Bakayım bir. Dur. Şey nerede ya? Heh, kara delik. Şuraya fırlattım. Bir şeyler alabilecek mi acaba? Pek alabiliyor gibi durmuyor sanki. Şöyle şunun yakınına bir tane atayım. Buna koyayım. Bir şey çeksin beni. Hook shotgun ha. Güzel. Abi yok ya, bu kara delikler bir şey çekmiyor. Oo, yanlış yaptım. Dur bakayım. Black hole değil de. Onu geçtim mi ya ben? Galiba geçtim onu ben. Şeye bakıyorum da bu tornado vardı ya. Tornadoya bakıyorum da. Tornadoyu bulabilirsem bir şeyler deneyeceğim. Olmadı asteroid atacağım en son. Tornado. Heh, tornado gun. Oo, anasını sikti. Öldü öldü. Tam PC. PC <laughs> mefta. Ya da oyun mefta, ikisinden biri. Peki bu sefer direkt çıkmak istiyorum abi buradan. Ha, direkt çıkış varmış zaten. Ben cam falan koymuşlardır diyordum. Usta buraya meteor. Nerede peki meteor? Asteroid ha. Ah shit, here we go again. <laughs> Oğlum bu niye bu kadar kastırıyor ya? Bu map'te dünya kısmında bir sıkıntı var abi. Hook shotgun'la bile vursam kasıyor. Adam herhalde bayağı parçacıklı yapmış ki içini. Ananı sikeyim. Uuu, bayağı bayağı şey oldu. <laughs> Ah shit, here we go again. Yine çağlar öncesine döndük amına koyayım. İçinden geçti bu arada. Tık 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 yavaş yavaş ilerliyor ya, bir de kanser oldum amına kodum map'inde ya, yeter. Evet, ikinci map'imiz Fransa kasabası, French Town artık her ne derseniz. Böyle bir şey. Burası nedense altı var gibi geldi de. Ha, yok, bir ufak boşluk atmış oraya, peki.
Burası kırılmaz mı? Emin miyiz? Vallahi eminiz gibi. Neyse. Sanki bu şeyi andırdı bana ya. Berlin Almanya duvarı şey Almanya duvarı tabi. Berlin duvarı vardı ya. Bir map vardı öyle. Onun tasarımını hatırlattı bir ufak ama bakalım. Galiba burası bir kilise olsa gerek. Ha, burası şey muhabbeti değil mi? Yan yana iki kişi giriyor falan. Onun muhabbeti galiba. Tam bilmiyorum haliyle. Buradan dümdüz çıkabilir miyim peki? Vallahi çıkabilir. Adam yapmış lan, helal olsun merdiveni. Aha, çan. Bir dakika, ben buna yaratıcı bir şeyler bulabilirim bence. Araba da yok ki arkadaş sokakta. Ne bu, Fransa kasabalarında araba yok mu kardeşim? Bunu bir şeye bağlayıp, aha, onu buna çektim ama tabii haliyle bu büyük olduğu için. Uuu. Burada daha aşağıda herhangi bir metal bir şey bulabilirsem onu aşağı doğru indirebileceğimi düşünüyorum bu arada. Aşağıda metal herhangi bir şey var mı? Asiktir. Bunlar bağlanıyormuş. <laughs> Bunları niye metal yaptınız lan? Ha? Şık gözüksün diye değil mi? <laughs> Sen de mi gidebiliyorsun? Uuu, biraz fazla oldu. Şurası neymiş? Sen de git. Bu Magnetizer baya güzel olmuş ha. Helal olsun valla yapana. Amına. <laughs> Sakin ol. Hop hadi git. Aha, araba varmış burada. Usta bence o gelir ya. Vallahi zor bir karşılaşma belli ki. O zaman şu... Ne oluyor lan? Ürktüm amına koyayım. Şunu lan şunu dur. Usta şunu şura. Tamam, tam tersini yapalım. Bunu buna bir şey değişmiyor. Şunlar bir kalabilir mi ya abi? Ha, bunu buraya neyle sabitlediyse bu gidemiyor şu an. O zaman keselim abi, gitmesine yardımcı olalım. Kesebileceğim ha. Şunu da kesebilirim.
Nasıl tutturduysa manyak. Oo, manyak herif. Ananı sikeyim. <laughs> Abi bu magnetizer bayağı iyi bir şey ya. Şuna bak. Ananı sikeyim. Usta sakin lan, alo. Dur tamam dur, manyak herif dur. Ananı sikeyim, aşağı inmiş ki map'in. Şuna bak. Oo, direkt ona gitti tabi haliyle. Ha tam. Böyle direkt kapatabiliyoruz, okey. Peki geri nasıl açıyoruz abi? Bir fikri olan var mı? Kapat aç yapsam. Heh. Bununla değil, bir dakika. Bununla bunu. Bunu peki. Yanındaki çok anlamsız oldu. Kapıyı bile metalden yapmış manyak herif. İçeride insan mı var bu arada? İnsan mı yapmışlar? Bir dakika, şuna bir yol açayım. Yanlışlıkla onu yok ettim. Yeter artık. Bu magnetizer bayağı kafa sikiciymiş ya bu arada. Oğlum şu evleri ne güzel yapıyorlar lan öyle. Dur bakayım. Şu arabayı bir sürmek istedim. O yüzden bunu ilk başta kullanmadım. Oğlum bayağı iyi yapmış lan. Şu ana kadar kullandığım en iyi araba olabilir bu bu arada. Çok samimi diyorum size. Arabanın ağırlığını hissediyorum yani. Öyle söyleyeyim size. O derece. Yani şu Teardown içerisindeki kullandığım en iyi araba bu olabilir ya. Gerçekten. Harbi diyorum, adam yapmış yani, uğraşmış. Ama hala biraz eksiği var anlaşılan. Çünkü en ufak bir şeyde bile gidemiyor. Şu çıkıntıdan çıkarsın aslında da. Neyse. Neyse ki bizde şurada PHİCHİGS GUN var abi. Alıyorsun şöyle. Citroen 2 CV. Allah Allah, arabanın markası da yazıyor ha. Citroen'miş. Citroen. Şöyle oğlum araba ya eski olduğu belli, anladın mı? Ha, bir dakika, bu yavşak evlerin içini yapmamış mı? Vallahi yapmamış. Bu abimiz yapmamış abi evlerin içine. Bak işte, that's a lot of problem. Üf. Üf. Ha, zaten peki. Alanın da dışına çıkmış aslında. Yine mimari bozulmasın diye yapmış bu arada. Helal olsun hani. Mesela ev burada bitiyor ama şöyle maket gibi yapmamış da arkasına kadar yapmış. Peki o arka kısımda cam pencere bir şey var mı?
Adam yapmış. O zaman farkında değil herhalde böyle bir şey olduğunu. Şimdi bu tarz maplerde mesela şey oluyor galiba. Adam önce yapıyor, tamam mı? Tamamlamak üzere bırakıyor. O arada Steam'de indirilmesini bekliyor. Hani birileri indiriyor falan yorumlara göre. Herhalde geliştirmeler yapıyorlar ki evler bu yüzden boş olabilir. Ya da gerçekten hiç umurunda bile olmamış. İki seçeneğimiz var ama. Burası yanıyor mu? Dur hemen söndürelim. Dur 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 dur. Açın kapıyı, açın. Söndürmeye geliyorum. Aç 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 aç. Aç yolu, aç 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 aç. Yanıyoruz. Yanıyoruz. Şu oyunda bir şeyleri yakıp söndürmesi bile keyifli ama ya. Valla. Teardown indiren veya oynayan bir insanın nasıl eğleneceğini bilmesi lazım. Çünkü oyun tek başına eğlenceli olmayabiliyor bazen. Şu jetpack modunu nereden indirdim hatırlamıyorum ama yani harbi diyorum mükemmel ya. Bu olmasa valla biraz zorluk çekermişim. Çoğu şeyde bunu kullandım çünkü. Her bölüm kullandığım mod bu ya. En az bir kere başvuruyorum jetpack'e. O değil de bu Magnetizer'ın sesi kafamı sikti ama. Vallahi ya. O zaman bir dakika. Üf. Yıkıcı güce geçelim mi? Ha? Uf. Şöyle. Ananı sikeyim. Bu da bayağı kastırıyor ya bu silahta. Şuna bak. Oh. Anasını siktik ortalığın. Şuna bak. Slow motion'da daha bir şey ama. Ne denir ona? Optimize. Bir de şeye bak. Şurada 20 FPS'e kadar düşüyor. Ama şöyle 40'tan aşağı çok görmüyor. 30'a düştü. Ah lan. Disruptor bunun yan çarı ama bu çok daha güçlü tabi. Ağır çekim alınca. Şuna bak. Ama böyle olunca max bu. Bu bayağı kafa sikiyormuş lan. Evet. Şunun üstüne denesem bayağı yok oluyor bu. Bu da aslında bayağı bir yıkıcı güç. Yani saniyeler içinde yaptığı şeye bak abi. Şuna bak. Dümdüz ediyor araziyi amına koyayım. Hatta az siktir. Alt katı mı varmış?
Asiktir. Allah alt katı varmış. Bak burayı dümdüz etmesek öğrenemeyeceğiz. Burası mezarlık olabilir mi peki? Şu şeyler mezar olabilir mi bilmiyorum. Nedense bir oyunda bu tarz bir yere geldiğimi düşünüyorum ama hangi oyun onu bilmiyorum. Mezarlık olacağını düşünüyorum en azından. Bilmiyorum. Oğlum şuna bak. Alamayacağı şey yok lan. Oo, yerlere de ne güzel şekil çiziyor. Ha bak şu daha iyi bak. Güdümlüyor böyle. Önce bir şekil çiziyor yere. Sonra patlatıyor. Eve de aynısını yapıyor da bu evler bayağı dayanıksızmış. Şuna bak. Bunu yaparken daha çöküyor. <laughs> Oy. Yani yok etmesi keyifli ama sürekli aynı şeyler. Sürekli aynı ev. İçi boş falan. Ya bir tane kilise milise var map'te. Onun dışında pek bir enteresan yönü yok. O yüzden bu map'e 10 üzerinden 6 veriyorum. Önceki map'e 10 üzerinden 4 veriyorum bu arada. Onu da söylemiş olayım. Neyse evet. Teardown'un bu haftaki bölümü bu şekildeydi. İ butonundan ve açıklama kısmından benim çekmiş olduğum bütün Teardown bölümlerine ulaşabilirsiniz. Huh. Vallahi tek de söyledim, helal olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay.